Video alıyoruz. Doğal davranın.
Bugün inşallah Grekoromen takım olarak ilk toplantımızı yapacağız sizlerle birlikte. Yani tüm paydaşlarımız, Türk güreşinin Grekoromen güreşte söz sahibi, bütün takımlarımız, hocalarımız, abilerimiz, herkes burada. Bugünü biz çok önemsiyoruz. Sizlerin duygu ve düşüncelerini çok önemsiyoruz. Hem bir tanışma gibi aslında. Çünkü ben hani serbest güreşçi olduğum için ister istemez Grekoromen güreşteki hocalarımıza, oranın dinamiklerine uzak kaldım. Tabii ki çok normal. O yüzden bugünkü e, yemeği ben çok önemsiyorum. Zaten müsabakalarda üç gün boyunca hep birlikte olacağız. Orada, orada da sizlerle iç içe olacağız inşallah. Bugün sizlerle Grekoromen güreşi daha ileri taşımaya adına neler yapabiliriz? Hepiniz, hepinizin söyledikleri olacak. O zaman ses çıkmıyor abi. Çıkıyor mu? Heh. Hepinizin söyleyeceği şeyler olacak. Bizlere katkı sağlayacak konular olacaktır. Duygu ve düşüncelerinizi, fikirlerinizi bu anlamda çok önemsiyoruz. Çünkü il bazında hepinizin bildiği ayrı dinamikler var. Hepiniz ilinizde ayrı e, öneme sahipsiniz. O yüzden bugünkü toplantımızda Grekoromen güreşin eksiklerini, bizlerden taleplerinizi inşallah dinleyeceğiz. Federasyonumuzun verdiği imkanlar doğrultusunda neler yapabiliriz? Yani gerçekçi de olarak hep gerçekçi konuşacağız. Problemleri gerçekçi bir şekilde inşallah masaya yatıracağız. Yapılamayacak hiçbir şeyi burada konuşmayacağız. Hep olacak, olabilecek şeyler, düzeltebilecek şeyler üzerine konuşacağız. Gerçekçi olacağız inşallah. Çünkü önümüzde iki bin yirmi sekiz olimpiyatları var. Zor bir e, süreç bizi bekliyor Los Angeles Olimpiyatları öncesinde. Tüm paydaşlar olarak elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Sizlerin de elini taşın altına koyması gerekiyor. İnşallah yapacağımız hamlelerle Türk güreşini tekrardan inşallah canlandıracağız. Bugünü de ben bir başlangıç olarak görüyorum inşallah. Dediğim gibi sizlerle bu süreçten sonra da hep birebir temas halinde olacağız inşallah. Bugün bizim için çok değerli.
Şimdi inşallah yemeğimizi yiyeceğiz. E, yemekten sonra da ben hani yemeklerin soğumasını da istemiyorum. Yemeğimizi yiyeceğiz. Daha sonra burada milli takım teknik direktörlerimiz, milli takım antrenörlerimiz, aynı zamanda yönetim kurulu üyelerimiz, as başkanlarımız buradalar. Hepsine de hem bir söz hakkı vereceğiz. Daha sonra da sizlere inşallah mikrofonla tek tek söz hakkı verip hem bir tanışma yapacağız hem de il bazında problemimiz varsa, kulüp bazında isteğimiz, problemimiz varsa tek tek de inşallah dile getireceğiz.